Yaparken. Çocuklarımız artık öz bakımlarını kendileri karşılayabilir seviyeye geldiler. Özellikle mezun olan çocuklarımız. Artık ince motor, kaba motor gelişimleri çok güzel bir seviyeye geldi. Matematik alanında da bayağı ilerledik. Yüze kadar sayabiliyorlar, basit toplama çıkartma işlemlerini yapabiliyorlar. Bilişsel alanda ise satranç ve dikkat çalışmaları yaptık bol bol onlarla. Zaman kavramlarını öğrendiler, günleri, haftaları, ayları. Sosyal alanda ise artık rahatça arkadaş edinebiliyorlar. Sorunlarını yardımsız bir şekilde kendileri halledebilmeyi de öğrendiler. Yeri geldi sınıf da yönettiler. Sene içerisinde onlarca drama çalışmaları yaptık onlarla ve çokça eğlendiler. Bu onların hayal dünyaları gelişiminde olumlu yönde etkiliyor. Onlarca şarkı, onlarca hikaye öğrendiler. Fen doğa deneylerinde çok eğlendik. Ama en sevdikleri gün mucit günüydü. Okullarımız robotlarla doldu taştı. Bu eğitim aşamalarında vurgulamak istediğimiz en önemli konu çocuklarımızın tüm bu eğitimleri oynayarak kazandıklarıdır. Çünkü bizler çocuğun oyun demek olduğunu, çocuğun aile demek olduğunu ve gelecek demek olduğunu hiçbir zaman unutmadık. Çocuklarımızın geleceği adına olumlu ve sağlam bir başlangıç yapmanın, çocuklarımıza donanımlar kazandırmanın gururu ve mutluluğuyla sizi selamlıyor, saygılar sunuyorum.
Kurucumuza ve psikoloğumuza çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili konuklarımız, heyecanla çocuklarımızı görmek istediğinizi biliyoruz. Bu yüzden artık sıra onlarda diyoruz. Hemen perdenin arkasında bekleyen miniklerimiz sizlere hoş geldiniz demek istiyorlar. Kocaman alkışlarınızla hoş geldiniz şiiriyle miniklerimiz sahnede.
Hoş geldiniz konuklarımız. Neşe dolu bugünümüz. Alkışlayın bol bol bize, eğlendireceğiz güzel. Belki adımız küçük ama amacımız büyük. Çalıştık da balacılık, derdik hazırlandık. Dedik ki sizlerle güzel bir gün yaşayalım. Bu çalışmamızı sizlere de sunalım. Oyun şarkı sunacağız, şiirler okuyacağız. Hep beraber yaşayacağız. İstediğimiz çok alkış, birazcık da anlayış.
Miniklerimize çok teşekkür ediyoruz.
Bu yıl okulumuzu arılar bastı. Şaşırdınız mı? Yok yok, şaşırmayın. Birkaç tanesini yakaladık, perdenin arkasına sakladık. Bakalım bizim arılar nasıl vızıldıyorlar. Sahne açılıyor, alkışlarınızla.
Tamam.
Çok başarılılardı değil mi? Arılarımıza bir alkış daha alalım. El sallayın çocuklar.
Arılarla ilgili küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Öğretmenlerimiz onları giydirip hazırladıktan sonra tek tek salona getirip sizlere teslim edecekler. Bu nedenle annelerimiz izlemeye devam edebilirler. Şimdi sırada okulumuzun minikleri var. Okulda en çok sevdikleri Türkçe ve İngilizce şarkıları sizlere de söylemek istiyorlar. Minik bilginler geliyor. Kocaman alkışlarınızla.
Evet, çocuklarımıza çok teşekkür ederiz. Şimdi de masal tadında bir gösteri izlemeye ne dersiniz? Masalımızın kahramanları Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Perde açılıyor ve hep birlikte izliyoruz. Büyük alkışlarınızla.
Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan? İstanbul yedi güzeliz, on dört kollu bir birlik. İstanbul yedi güzeliz, on dört kollu bir birlik. Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? İstanbul yedi güzeliz, on dört kollu bir birlik. İstanbul yedi güzeliz, on dört kollu bir birlik. Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan? Var mı bize yan bakan hey yan bakan hey yan bakan?
Teşekkür ederiz. Yağmur rahmettir, yağmur berekettir, yağmur güzelliktir, yağmur saflıktır çünkü yağmur sudur, su candır. Ne güzel kokar yağmurdan sonra toprak, ana kokusu gibi, evlat kokusu gibi, ekmek kokusu gibi, çiçek kokusu gibi. Her bir damlası mutluluk kokusu gibi. Çocuklarımız da bizlere ya ya yağmur diyecek. Kocaman alkışlarınızla.
Yaprakların üstüne rahmet olur damlarlar, çiçekler onu içer, kuzular onu içer, çocuklar suyu içer, Allah'a teşekkür ederler. Ya ya yağmur teknede hamur, ver Allah'ım ver, hayırlıca yağmur. Ya ya yağmur teknede hamur, ver Allah'ım ver, hayırlıca.